Yok be, şu kırmızıyı biz alırız ilk. Alamazsak döneriz. Ben alıyorum gibi.
Abi sen havaya baktın mı hiç?
Baktım da biz alıyoruz ilk. Almıyoruz mu?
Vallahi kırmızıyı senden önce alanlar var. Alamadım, saldım.
Dönüyoruz mu?
Saldım saldım.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum abi, burası olmaz, sal. Olmaz. Gel. Hiç gerek yok, gel.
Zaten şimdi içeride ölenler var ya. Lootlara dönüşte bak bakalım.
Adam var lan şurada.
on on var.
Silah var mı? Adam var şurada.
on cesedinde lootsuz olacak.
Gel gel, kimse yok. Gel gel gel. Gel yumrukla şunu. Gel gel gel. Gel. Sıkma sıkma. Dur, bekle bekle. Dur, sıkma sıkma sıkma.
Oğlum çekil lan.
Sıkma sıkma sıkma.
Niye? İyi, sıkma.
Oh my god, you fucking pussy, what is that?
<laughs> Bura C C, bura C C.
That's such a ridiculous pussy.
C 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 C.
Ölüyordum ya. Şimdi onunla mı uğraşacağız? Zaten yok geliyor.
Hadi no finish, hadi.
Such a bad guy, you're such a fucking pussy.
No finish, no finish, no finish. No finish, no finish. Thank you, thank, thank you gameplay. No finish. Bitirme, bitirme. Bitirme. Lan niye bitirdin?
Bektirsin gitsin ya.
Adım da yelek varmış ya. Adaletsiz maç.
Buraya atlayan olmadı mı?
He?
Bence lootluyordur daha şuraları.
Vallahi bilmiyorum.
Ben bakmadım. Belki de atladı oraya biri.
Olabilir.
Gel buraya. Al bunu. Sar baba.
Vallahi sarmakla hiç uğraşamam abi. Öleceksek ölelim.
Vektör var. Ya, yok boş gibi de belli de olmaz. Bence al silahı da gel.
Aldım aldım silah.
Kit var. Basayım.
Alırım.
M dört yüz on altı var orada.
Vektör oynayacağım ya.
Havan topu var lan. Dur aklıma bir şey geldi. Abi orası kaç metre? Hesapla bakayım.
Neresi kaç?
O, o fightladığımız geldiğimiz yer var ya. Moral açacağım oraya.
Power mı?
Ee,
dört yüz on. Nereye atacaksın? İşaret koy tam. Şurası dört yüz on.
fark etmiyor abi. Tamam, oraya atacağım işte. Tam dört yüz on metre mi orası?
La, markım dört yüz on, line'ım dört yüz altmış. Öyle hesap et işte. Ortalara atacaksan dört yüz altmış. Line markını atacaksan dört yüz on. Ortası da işte dört yüz kaç yapıyorsa. Bu markın da dört yüz elli beş falan.
Oraya bir rezon yaptım abi.
Tamam. Bu beş var.
Mapı bir şey bakarız.
U M P'ymiş.
Yelek melek hiçbir şey bulamadım ya. Çantam bile yok.
Çantası var da. Hadi gidelim oraya. Burada vardı çanta. Kar var. Pek var ya.
Yo, Dragon Nova var ya.
Dürbün olsaydı kar alırdım ya. Oyun çözer. Ay iki x buldum, kar alıyorum ben.
Buraya sekiz x V S S attım. Ay şey. sekiz x atayım. Hatta şuraya atayım da çıkmasa daha kolay olsun ya. Buraya attım sekiz x'i. sekiz x var abi burada iki. iki x'i bana sağlasın. Da çantasızlık biraz zor.
Tamam da üstünü al alamıyor.
Alamıyorum abi, çanta yok.
Çantası mı ya? Hmm.
Yo aldım al attım ya.
Dört de varmış orada.
Attım ortaya.
Tamam. Al dördü vereyim sana. Fazladan.
Gerek yok şimdilik.
Oraya uçmuş attım, gördün mü onları?
Yo görmedim.
Bak. Gel bir sürü item var burada. Bakacaksın.
Hadi gidelim.
Kit var mı? Enerji var mı? Vereyim mi?
Var var onlar var.
Util.
Var.
Daha ne olsun. Bu oyundan sonra ben hemen sen bir iki sol at veya hareket ben hemen seri şeye gideyim. Yemek hazırmış. Hemen gömüp geleyim. Ya da çıkacağım diyorsan akşam fark et.
Ya akşam çıkacağım mı? sekize yakın çıkacağım.
Tamam o zaman ben bir yemek gömüp geleyim.
Abi artık bilgisayar başında yemek yemen lazım senin. Benim gibi olacağım. Bilgisayar başında yiyeceksin.
Alo.
Ha.
Sesin demin düştüm ben geri geldim.
Benim gibi diyorum, bilgisayar başında yemek yiyeceksin.
Ha, tamam onu ye- He, olur.
Ha gördüm gördüm, burada burada.
Tamam yemek geleyim.
Burada sarıda. Bizi görmüş mü bilmiyorum, sarıda. Gördü herhalde beni.
İçeride ne? Açılıyor sağa.
Görmedi beni, görmedi ama.
Görmedi görmedi. Tek mi o?
Tek vuralım mı ona? Ne gerek bekleyelim daha, uzak ama ya.
Bir.
Uzak uzak.
Yok, açacak yoksa.
Uzak uzak sıkmayacaktık şuna ya.
Uzak uzak. E, gidecekti aşağı. Belki çip aldı aşağı bakıcı gidecek.
Sağlı oynuyorum, sen de sollu oyna. Sıkıştıralım şunu.
Tamam en solda oynuyorum.
Çok sollu oynama canım. Ben sağlı oynadım zaten.
Burada. Önümde. Arkadaşı bu. Arkadaşını çektim. Diğeri de gelecektir bana. Geldi. O da hangar girişi.
Geliyor.
Vay.
Bomba attım içeri, dikkat et. Girişine. Yo cuma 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 cuma.
Ha, ben niye mikrofon basmıyor oyun?
Bilmem.
Basmıyor. Harbiden. Dünyanın notunu almış. Puş. Geliyor mu benim oyundan sana sesim? Hey hop hop.
Geliyor geliyor. Geliyor lan.
Oyundan da geliyor.
Oyuna gelmiyor oyunda yani. Sen, sen sesim geliyor mu dedin zannettim de geliyor.
Ses deneme. Ses deneme. Evet oyun mikrofonu gitmiş benim. Niye ki acaba?
Boş ver, kapalıdır.
Bas konuşta diyor. Bas konuşta. Mikrofon aç. Ses deneme bir iki ses ses ses. Yok. Mikrofonu açtı aldım olmadı. Neyse. Siktir. Bunlara baktın değil mi?
Evet.
Alacağın edeceğin yok.
Bir uzatılmış bakıyorum abi.
Diğer anahtarı
Uzatılmış bulursam olur.
ne uzatılmışa bakıyorsun? Ne?
Sen neye uzatılmış bakıyorsun?
S M G'ye bakıyordum abi.
Alo.
S M G'ye bakıyordum S M G'ye.
Hı.
Ama o adam vurduğumuz adam bir arkadaşın çipi almaya gitmiş lan.
Hangi vurduğumuz adam?
Aşağıda vurmuştuk ya.
Yumurtladığımız mı?
Evet.
Aldı çipini gidiyor. Aşağıda kaldıracak.
Keşke çipini alsaydık bunun şun ya.
<clears throat> Yaşasın lan. Ben şuraya yatayım da yemeği alıp geleyim ben. Bekle salata zaten.
<laughs>
Alo.
Alo.
Heh, hatun salata, tavuklu salata gibi bir şey var. Ondan yaptı zaten ya. İyi. Burada kaşıklarım yani.
Okey.
Ben de şu oyunları kayda alayım ya bundan sonra. O B S'e tekrar indireyim.
Niye?
Çok güzel maçı çıkar.
Sen de mi?
Sen atmazsın ama ben... Ha. Yok lan YouTube mu? Ne işim var? Ha, kayıt alayım. Kalsın. Böyle güzel maçlar.
Olur. Kalsın.
Sonra sen bir benden vuruş bir kendin. Bir benden bir kendinden. O short videosu yapıyor ya şey. Nerede o? O gibi yaparsın.
He.
Anladın mı? İşte video başlıyor.
Olabilir.
Kısa vuruşta vuruş vuruş. Sonra diyor ki bu saatte yayındayız.
Olabilir. Olabilir abi.
Bence o kolajlardan yapsan çok güzel oluyor onlar. Hızlı short izleniyor. Canım benim ya. Sağ ol. Bu ne Özge? Öküz doyuran gibi ha? Bunu İnsan yiyecek ya. Bu nasıl bir yemek ya? Çatal alabilir miyim?
<laughs> Elimle mi yiyeceğim desene. Vay be.
Oğlum oluyor kocaman.
Biliyorum tavuk salatasını ya. Güzel oluyor onlar.
Böyle üç kişilik bu yemek bu arada.
Hmm.
Ekmek yemiyor diye. Yemeğe mi abandık? Sağ ol, eline sağlık.
Aa bizim adam burada. Tek bu.
O mu deli mi amına koyayım lan?
Yok o, o değil o değil.
<laughs> Allah Allah.
O değilmiş la. Aşağıya zeledi ama adam.
Ne? Hatta biraz tuz alabilirim.
Sıkmayaydı neydi abi?
Niye? Keşke dursa. Onda o göt nerede?
La bir sürü adam şu an var karşı tepemizde.
Yok ulan onlar orada. Sağ ol canım. Rahat ol ya. O bir sıksın ben onu yamıştırırım hemen. Tepelere hala adam iniyor paraşütle.
En büyük sorun arabamız yok.
Bence araba alalım biz.
Yok abi araba yok. Neyle alacaksın?
Ne ara? Araba yok mu?
Hadi gidelim ya alana gidelim.
Biraz buz çekeyim ya.
Vallahi ben koşuyorum.
Tamam. O yukarıları hep tepeler aldılar hemen ha. Çok yakın geçme oraya da. Bak İbo çok kötü düşen ha. Orada yol gibi var ya yol gibi. Burada bak bir şeyler olmuş. Drop var.
Olsun ya dur hadi gidelim.
Alamadan ölmüşler lan.
Allah Allah öyle mi diyorsun? Abi bence e, şş,
Aynı vurmuşlar ya da kaçmış çünkü ceset de yok orada. Nasıl oluyor? Arabamız var bu arada gel. Gel arabayı alak gidek ya.
ben şu duruma bakacağım ya. Araba var ya burada zaten. Niye gidiyorsun arabaya?
Oğlum o dağdaki arabayı ne yapacağız? Şuraya mı oynayacağız?
Markım Sarayı oynayacağız. Yakın değil miyiz oraya?
Sen bilirsin. Yani yokuş yukarı biraz.
Almışlar abi. Ya FAMAS almış ya başka bir şey. Buranın alan, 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 alan dışı gelen var ha.
Ceset de yoksa droplu üstümüzde. Ha burada görüyorum adam.
Gördüm ben de gördüm.
Evin içinde fight.
Şurada şurada. Adam şurada.
Ohohohohoho.
Şurada markımda adam var abi. Markıma bak.
Tamam. Ukrayna gitti Ukrayna. beş yüz metre. Knockout Ukrayna.
En sağlı oynayacağım ya.
Görüşüm yok.
Sol sarı markım doğru. Markım dolu.
Tamam. Daha göstermeyeceğim Emir onu.
<clears throat>
Orada bir kişi daha var. Şurada. Tek kişi gelecek.
Adamı da gördüm karşım, karşımızda adam var. Şurada bir yerde. Ve daha yukarıda olabilir. Şurada bir yerde.
Abi ben hiç bir bandaj çalsana üç beş ya.
A- Adam şurada başkasına sıkıyor ama.
Geldim.
Onu ben naklayacağım şimdi alana girip.
Okey. Aldım. Görüyorum, sıkayım mı? Lan.
Sıkma sıkma abi, alana gir. Şimdi nak olursan çekemem.
Oğlum sabit lan. Ada. Dümdüz duruyordu şey. Nak etmeme şansım yok. Neyse. Anla ki. He olur olur. Ya anasını kendinden ben salak.
Benim de şu an açımda da.
Valla ben demin nak yapıyordum. Bak oturuyordu. Görmüş. Seni görmüş. Haydi oturuyor. Çocuğun izleyeyim. Üç çanta var.
Bombaya gidiyorum oraya.
Canı bir. İkincinin de canı bir. Markını kaldırsana.
Bomba attım oraya. Ay, ikisi de geldi bu.
Harikasın. Harikasın.
Bir şey mi attın sen yukarı?
Enerji çekecektim ya. Bir atması.
Gel gel gel, enerji var, al gel, attım al. Al al al, al enerji attım al.
Tamam. Buraya çıkılıyor mu Emirhan?
Çıkılıyor.
Adamların çıktığı yere.
Evet, en biraz sağlı çıkılıyor yolu.
Onlar bence uçakla inmiş.
Hayır canım, buraya çıkılıyor. Ya da en sağlı çıkılacak demediler.
Emirhan şuradan gitmeyek o zaman. Oyunu arkadan yapalım oyunu tekrar.
Aa, buradan çıkılmıyor mu? Çıkılmıyor. Biraz daha sağdan çıkacağız o zaman.
Valla ben beceremedim. Denedim de.
Hem altımızı çekmiş olur. Aa, buradan çıkılıyor mu? Buradan bakalım.
Bakalım. Ben diğer yeri yapamadım.
Evet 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 evet. Buradan çıkılıyor, gel.
Nereden? Takip ediyor. İttireyim seni. Al. Zıpla.
Heh, gel.
Heh. Buradan da. Ha bak of ne güzel yere neydi atmışsın lan.
Ha, abi çok güzel yere mum attım da. Bundan sonrası nasıl onu bilmiyorum. Evet, öyle gideceksin.
Bana böyle çapraz. Oldu mu?
Hoş.
Oldu.
Hmm. Droplar bunlar değil, anlaşıldı.
Abi bunda da full set şey var ya.
Ne var?
M P beş şeyi var. Şeytan diyor ki herkes U M P şey oynuyor ya.
Bence sıkmasaydın bu, bu- alana gir abi önden.
Markım nak.
Alana gir önden. Phase dört yiyeceksin, önden gir.
Tam gireriz. Hayır bu adam vurduğum yerden ineceğim ben. Önden giremeyiz.
Ben önden girdim valla.
Arkadaşını bilmiyor çünkü. Uuu. Adam ipti white.
Ya o yerimiz de çok iyi şu an, gel buraya.
Geleceğim geleceğim. Şu tek.
Burası, burası aşırı iyi bu arada.
yedi altmış iki var mı? on tane. Adamdan alayım.
Vallahi bilmiyorum.
Adam. Tamam tamam adam burada ya loot. Bunda da bir şeyler var. Bakmak istersen.
İki tane kilim var ya. Öyle bir sıkıntı var. Kill almam lazım.
Ne?
Kilim az var.
Ben onların bildim sağdan. Arkadaşım da sağa park ettin ya. Ama ben şöyle oynuyorum. Bu beklemeyenin bir anlamı yok. Öleceğiz yoksa. Seyfi öleceğiz yani.
Okey okey geliyorum. <clears throat>
Aşama beş bile yamultuyor vallahi.
Evet. Bir de hızlı vurmuyor yani. Çok da abi aslında biliyor musun? Şöyle oynuyor. Yok pardon. Şöyle dikine oynayacağız direkt. Aa, orada adamlar var ha bu arada bak bak.
Tamam.
Şurada da adamlar var. Onlara vurabiliriz. Yani ilk önce ben sıkayım veya ben aynen sıkalım.
Kanka ben nacizane markım şehirden girelim derim. Yani çok güzel yukarı ama bizi sokmayacaklar.
Şehir ama işte şey
Önümüz dola.
gireriz. Her türlü gireriz. Sıkıntı yok. Önümüz safe zaten bizim abi.
Tamam girelim.
Bir bak şehrin içine girersek bir de şehirden çıkamayız.
Tamam. Tamam adamlar burada da var bir takım. Naklayabilir. Neyse vurmayacağım ya.
Safe'e gir ondan sonra.
Şimdi, tamam gireyim de öyle.
Hem bende şey var. Cover'lık fişekler var. Onun da aklında bulunsun.
Tamam. Önümüze gidiyor. Çok açık. Arkadaşı da orada. Turuncu. Turuncu da arkadaşı da. Bitiremiyor musun?
Onun arkadaşını çektim canım.
Burada önümde.
E, Şurada şurada gördüm. Markım sarıda.
Tamam.
Nereden sıktığımı anlamıyor ki salak. Abi şurada canı bir bomba var mı Markım sarıya? Ma mark
Yani bir desen çoktan kuşlardım ya.
Markım sarıya.
Tamam. Vay.
Tamam. Okey okey.
Çok güzeldi. Zaten bir mermi falan sıktım.
Hmm. Temiz iki seviye şey var burada.
Ama bunu mecbur vurmam lazımdı. Bu çok yakındı bunlar.
Hmm.
Kask var. P doksan alacaksan al.
Yok ya.
yüz altmış mermisi var.
Var mı?
Abi hadi iki kişi kaldı alsana.
Tamam geleceğim geleceğim. Ya bir iki kişi içinde gerek var mı ki ona?
Gel onun konuşana kadar.
Aş sağ, sağ altımıza bak.
Al ya ben alıyorum yoksa almayacaksan.
Sağ altımıza bak.
Adamlar geldi zaten. Geldi duydu. White'ı. Bence şehir kaldı bir tek. Sen sol adam bak.
Yok şehir yok, sağ kaldı.
İnfom yok. Şurası mı diyorsun?
Evet.
Zannetmiyorum.
Evet evet orada. Markım markım. Düzene kurmuşlar. Bunları ben zehirleyeceğim altına. Markım sarıya bak. Görürsün.
İçinde mi? Kayada mı adam? Ha, arkada.
Orada görürsün görürsün orada.
Tamam tamam.
Ben sağla oyun kuracağım.
Arabamız olsa iyiydi ya.
Bir gerek yok. Oyun yap.
Aldım.
Neyse.
P doksan aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
bir doksan bende abi.
Drop'a insem mi ki? Ben bir alt kayaya iniyorum. Beni koştur.
Alt da bu adamlara infom
Smoke açıyor. Smoke açıyorlar. Şurada. Bravo.
öldü. Bir kişi kaldı. Yok, iki kişi kaldı lan.
Harikasın. Yo bir, bir, bir.
Ne, bir kişi kaldı. O nerede?
Bir birmiş. O da yılanlıyor.
Ona benim vurmam lazım abi bu arada. Ki YouTube'a video, bu video çıksın diye.
Emirhan şey tamam şey vardı. Bence o şehirde zehirleyen çocuktu.
Olabilir.
Şuradan gelecek. Ben aha duydum ya.
Aa, nerede?
Duydun duydun.
Nerede nerede? Orada mı?
Şehirden gelmiş şuradan. Gelecek şimdi.
Tamam onu ben vurayım ya.
Hadi ben saldım onu.
Sen bana sen ölme ölme.
Ölüyorum ben.
Ölme canım, belki öleceğim ben de.
Heh.
Sen sen şeyde kal. Onu vuracağım şimdi. Sen ölme.
Ben safe kalayım hadi.
Kavralık bir yere geç.
Yatıyorum, Z'ye basayım şu drop'un altına ben madem. Ben biraz kafasını karıştırayım. Nerede adam?
Adam önümde. Şu an marklayamıyorum. Can basıyorum. Ama sıkıntı yok. O mecbur gelecek.
Tamam ben smoke atıyor gibi şöyle bir şeyler yapayım. Ona pushluyor gibi.
Şurada. Hiç şey yapma abi. Acele etme. Bize gelsin.
Ha benim üstümde.
He.
Kanka ben adamı görüyorum, ben vurabilirim. Vurmuyorum bile şu an. Ben acele edeceğim bir şey yok.
Biliyorum.
Sen kendin oyna. Bırak beni. Ha ben iki kere saldım, vurmadım. Önümde dümdüz duruyor. Eko. Dur onu ne yapacağım bak şimdi. Öldürmeyeceğim de. Onu bir şöyle bir kandırayım.
Onu aslında kör edebiliriz ya.
Bende hiç yok. Ben şuraya bir C dört bıraktım gidiyorum. Siz takılın, devam edin.
Okey.
Ha önümde vurmuyorum. Bir devam.
Nerede? Önünde nerede?
Sarıda, sarıda, smoke'un arasında. Ben smoke'u bilerek açtım, çıkacak şimdi smoke'lardan. Şuradaydı bak. Şunun arkasına gitti. Aha burada vurmuyorum.
Nice. Nice YouTube.
Bravo. Eline sağlık.
Senin de sağlık. Nice YouTube. Yine Salih abimiz de güzel bir bindi.
Eline sağlık kardeşim. İyi ki ben de açayım şunu.
Evet. İyi zekil.
Ama seni iyi ki yukarıdan dinlemişiz seni. Yukarıdan gideceğim.
Evet evet. Abi o yukarısı oyun safe sonu. Bakalım.
Aşağı gitsek bu arada sıkıntı.
Hmm, masalarımıza bakalım. YouTube tarafı gayet nice. Biraz kill düşük ama Salih abi biraz fazla kill almış bana. Neyse. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bye bye.